Zeyno, canım benim. Sen niye yine üzgünsün, yine bir şeye üzülüyorsun? Şimdi bak yanlış sakın düşünme, tamam mı? Ama yani bazen de acaba sen bazı şeylere bazen de fazladan da mı acaba üzülüyorsun ki?
Öyle miyim ki acaba baba? Olabilir, haklısın.
Ama, ama ne oluyor biliyor musun? Bazen benim sana benim söylemek istediğim bazı şeyler olabiliyor ama söyleyemiyorum ki ben, ama sen üzülüyorsun diye.
Ne gibi mesela?
Ne gibi mesela? Şimdi ne oldu biliyor musun? Kim, kim geldi biliyor musun? Buldum ben. Ben... Hmm, ya olmuyor işte. Yine yapamıyorum ben, söyleyemiyorum ya.
Baba acaba dışarıda olanlarla mı ilgili, bu Müjgan'la mı ilgili?
Kadir! Kadir! Kadir burada mısın?
Buradayım Türkan ben.
Kadir sana soracaklarım var. Siz bu Fevzi ile sahile...
Ya sen Allah Allah, adam almış kızını karşısına konuşuyorlar ya. Her şey maydanoz olmasına. Siz devam edin. Hadi sen de geç.
Evet biz dertleşiyoruz ya bir kere ya. Benim derdim yok ama. Ama senin var Zeyno, ben görüyorum yani sütü yere dökmüş kediler gibi duruyorsun ama.
Yok baba vallahi hiç önemli değil, bir şeyim yok.
Ha? Ama sen sen dışarıda büyücüye dedin ki ben Ozan'la ve Doruk'la ben konuşmayacağım dedin. Onlar mı seni üzüyor Zeyno?
Hı.
Allah Allah ya, onlar biri benim ortağım, biri de kankim, seni nasıl üzebilirler ki yani, değil mi? Olur mu hiç öyle şey ya?
Senden başka kimse Zeyno'yu düşünmüyor ki baba. Bir tek sen işte. Bir tek sen.
Hop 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 orada duralım tamam mı? Büyüktü. Kimse benim Zeyno'mu üzemez ya, üzemez ki. Yine olmadı.
Ne olmadı?
Hiç.
Baba?
Zeyno?
Uyumadın mı?
Hı. Sen de uyumamışsın ama senin sıkıntın vardı, uyuyunca geçecekti ya.
Ee, uyudum baba da şey yaptım, su içmeye kalktım.
Ha, su ne güzel bir şey değil mi Zeyno? İçmesi de çok güzel, bakması da. Sonra içine girmesi de çok güzel değil mi? Balıklar da var.
Baba, sen iyi misin?
Hani daha önce de dedemle halam sana kızıyorlardı ya. Bir şey var mı? Anlatmak ister misin?
Hmm. Ben, babam bana dedi ki baba sözü dinle dedi bana. Ama ben, ben de düşündüm ki taşındım bile. Yani ben de babayım ama. Değil mi? Ben de Zeyno'nun babası değil miyim? Hmm, be, be, be. Benim de o zaman lafımı herkesin dinlemesi gerekmez mi? Yani ben de Zeyno'nun babasıyım.
Haklısın.
Ben de babayım. Tamam normal değilim biliyorum.
Sen anlat baba. Ben seni dinliyorum.
Hmm.
Zeyno'muzun ayağına taş değmesin Kadir'im.
Demesin.
Beni önce sevsin, bana ısınsın. Zamanı geldiğinde söyleriz ona, olur mu Kadir'im?
Boş ver beni ya sen de şimdi gece vakti üzülme bir de ya. Boş ver ben işte zaten ben bir garibim ya. Ben normal değilim ya. İşte bazen böyle böyle içime böyle bir sıkıntılar, böyle üzüntü geliyor, böyle bastırıyor bastırıyor böyle kara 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 bulutlar gibi, şimşekler gibi böyle. Sonra hop eti birden geçiveriyor gidiyor. İşte böyle ben de normal baba değilim ya. Ne vardı ben de olaydım ya.
Sen dünyanın en güzel babasısın. İyi ki de benim babamsın.
İyi ki de sen de benim Zeyno'msun.
İyi ki.
Niye böyle oluyor?